Nasıl ya? Ay aşk olsun Serhan, konuyu duydular geldiler tabii. Ne yapacaksınız yani, linç mi edeceksiniz?
Ya Oya Hanım kapı. Bakmayacak mıyız? İsterseniz ben bakabilirim.
Yok sen git Deniz'in yanına, kapısını kapat, ben açarım kapıyı.
Tamam.
Ay canım. <laughs> Ay kusura bakma böyle ısrarla çaldık gibi oldu ama zil takıldı herhalde. Ne haber tatlım?
İyiyim.
Ay şekerim bir hayırlı olsuna gelemedik. Biz de önden bir diş buğdayı tebriğine gelelim dedik. Şunun şurasında can komşularız nasılsa.
Can.
Can.
Bak canım sana hurmalı kek getirdim. Sütünü arttırır.
Eh girelim madem. Ay hoş bulduk tatlım.
Hayatım, olur böyle şeyler, çok takılmamak lazım. Hem biz neler duyuyoruz öyle değil mi? O insanlar gizli kapaklı neler neler yaşıyorlar.
Su gibi kadınsın maşallah. Yaşayacaksın tabii.
Ay tabii. Sonuçta hırsızlık yapmamışlar, adam öldürmemişler. İki insan aşk yaşamış, aşk.
Tabii.
Pardon hanımlar.
Ay biz şimdi buraya niye geldik? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ay sen de pek safsın sevgicim. Şekerim bak, ortada bir maç var ve henüz kimin kazandığı belli değil. Ve biz ne yapıyoruz? Biz paramızı ikisine birden yatırıyoruz. Böylelikle her iki durumda da... Ben de tam şey diyordum. Her iki durumda da ne şanslı bir bebek değil mi? Ağzında gümüş kaşıkla doğmak diye ben buna derim şekerim. Allah analı babalı büyütsün tatlım. Vallahi bugün diş buğdayı, yarın sünneti derken bir bakmışsın düğününü görmüşüz değil mi ama? <laughs>
O elindeki ne?
Deniz'in diş buğdayı davetiyesi tatlım. Siz göndermişsiniz.
Evet. Bir bakabilir miyim?
E, davetiye tatlım sen göndermişsin ya bak üstünde ne yazıyor. Açın kızlar şeyin annesi Oya Toksöz. Babası Serhat Aksak.
Yo, böyle bir parti yok ki, ben böyle bir şey ayarlamadım.
Nasıl yani? Hepimize davetiye geldi.
Nasıl canım yani böyle hani cümle aleme davetiye gidince bize şey sandık değil mi kızlar?
Yok işte dediğim gibi böyle bir parti yok.
Aa, e biz ne yapalım şimdi?
Vallahi siz bilirsiniz. Ne isterseniz onu yapın. Benim için fark etmez.
Ha, duruma göre şekil alacağız diyorsun.
Olmaz kesin. Aynen öyle diyorum Ayşe Hanım. Hı. Ayrıca zaten birazdan Merve gelecek buraya. Hep beraber oturur çözeriz diyorum ben.
Merve mi gelecek?
Ee, hanımlar hadi bakalım. Biz de geç kaldık.
Değil mi? Değil mi?
Aa, kalkıyor musunuz? Merak etmeyin ya. Merve yok buralarda. İstediğiniz gibi at koşturabilirsiniz.
Daha fazla meşgul etmeyelim seni.
Hadi tatlım görüşürüz. Hay Allah böyle olmadı.
Kendinize iyi bakın doktor hanım. Görüşmek üzere.
Vay be. Ne dünyası. Kim kazanıyorsa ona yakın olmayı istemek. Hala. Hala şaşırıyorum ya. Bu kadar kolay mı bir kalemde silip atmak?
Yani bazı ikinci sınıf beyinler hep güçlünün yanında olmak isterler.
Ya ben istemiyorsam tebaa filan? Ya bu haller bana işlemiyorsa? Herkes Merve gibi güç meraklısı olmak zorunda değil.
Sen de bırak artık insanları şaşırmayı.
Hala mı şaşırmayayım edip? Bak neler geldi başımıza. Neler oldu. Yine şaşırıyorum, yine şaşırıyorum.